İnsan anne karnında tek bir hücreden gelişir. Anne ve babadan gelen sperm ve yumurtanın birleşmesiyle oluşan bu hücre, vücudu oluşturacak tüm bilgiyi DNA'sında taşır. Oluşan ilk hücre mitoz bölünmeyle önce ikiye bölünür. Daha sonra her hücrenin yeniden ikiye bölünmesiyle hücre sayısı 4, 8, 16, 32, 64 şeklinde artar. Bu bölünmeler sırasında DNA her hücre için kopyasını oluşturur. Oluşan her hücre ilk hücrenin birebir aynısıdır ve tek başına tüm vücut planı ile ilgili bilgiyi DNA'sında barındırır. İleride her çeşit hücreye dönüşebilme potansiyeli olan bu ilk hücrelere kök hücre adı verilir. Kök hücreler bir süre sonra çeşitli doku ve organları oluşturmak üzere farklılaşmaya başlar. Bu aşamada mucizevi gelişmeler olur. Birbirinin tam aynısı olan hücre topluluğu iken bir anda bilinmeyen bir emirle her bir hücre ne yapması gerektiğinin tam şuurunda farklılaşmaya başlar. Kök hücrelerin sinir, deri, göz gibi dokulara farklılaşmaya başlamasıyla her bir hücre yalnızca kendi ihtiyacı olan DNA bölümlerini okumaya başlar ve ihtiyacı olmayan bölümleri ise işaretleyerek kapatır. İşte ikinci mucize de buradadır. Her bir beden hücresi, yani 100 trilyon hücre kendi ihtiyacı olan DNA bölgelerini seçer. Bunu yapabilmesi için DNA'nın tüm diziliminin içeriğini bilmeli ve ne anlama geldiğini de bilmelidir. Bu seçilimde yapılacak en ufak bir hata, hücre işlevinin kaybolmasına sebep olacaktır. Hücrelerin bir kısmı anne ile bağlantıyı sağlayan plasentayı oluştururken bir kısmı başı, bir kısmı gövdeyi, organları, bir kısmı da kol ve bacakları geliştirmeye başlar. Hücre yumağından oluşan bir yapıda bu hücrelere göç yollarını tayin eden, bunu yaparken de hiçbir eksik bırakmayan güç Yüce Allah'tır. Günümüzde bilim adamları tarafından hasar almış doku ve organların yenilenmesinde kullanılmak üzere kök hücre çalışmaları yapılmaktadır. Bilim adamlarının yapmış oldukları şey, kök hücrelerin var olan doku ve organları oluşturma yeteneklerinin doğru yerde ve zamanda kontrollü olarak kullanmalarıdır. Daha doğrusu bu, var olan yeteneğin nasıl kullanılabileceğinin keşfidir. Şafi olan Allah, hastalıkla birlikte şifasını da yaratmakta, bilim adamlarını vesile etmektedir. DNA 3.2 milyar nükleotidden oluşur. DNA'yı 3.2 milyar harften oluşan bir kitap gibi düşünebilirsiniz. DNA bölgelerinden birçoğunun harf dizilimi bilinse dahi ne anlama geldiği, ne işlerde kullanıldığı hala çözülebilmiş değildir. Oysa vücudumuzu oluşturan her hücre bunu yapabilmektedir. Hatta bu, milyonlarca yıldır yaşayan bütün canlıların hücrelerinde de yapılabilmektedir. Yani bizim her hücremiz şu ana kadar insanların tümünün ulaşabildiği teknoloji ve bilgi birikiminden çok daha üstün teknolojik yapıya sahiptir.
Yağ ve protein yapısından oluşan hücrelerimizin sergilediği akıl, kuşkusuz üstün bir yaratıcının varlığına ve an an yaratmaya devam ettiğine en büyük delildir. Yüce Allah sanatının inceliklerini en hassas ayrıntılarda göstermektedir.